Güney Kore yapımı Train to Busan, Seul'den Busan'a doğru yola çıkan bir hızlı trenin içinde, insanları zombiye dönüştüren bir virüsün patlak vermesiyle yaşanan dehşeti konu alır. Film, ana karakter Seok-woo ve kızı Suya'nın hayatta kalma mücadelesine odaklanırken, diğer yolcuların korku dolu anlarına da yer verir. Gerilim dolu anları ve etkileyici insan dramıyla, Train to Busan her sahnesinde izleyiciyi koltuklarına kilitliyor. Zombilerle dolu bir tren yolculuğu hayal edin. Kaçacak yeriniz yok ve zamanınız hızla tükeniyor. Film, sadece bir korku filmi olmanın ötesinde, insan doğasının sınırlarını zorlayan bir mücadeleyi de gözler önüne seriyor. Adrenalin dolu aksiyon sahneleri, duygusal anlarla dengelenerek izleyiciyi sürekli tetikte tutuyor. Kendinizi bu trenin içinde bulduğunuzda, kime güvenebileceğinizi ve hayatta kalmak için neleri feda edebileceğinizi sorgularken bulacaksınız. twenty eight Days Later, Londra'da geçen ve hızla yayılan ölümcül bir virüsün ardından dünyanın nasıl bir kaosa sürüklendiğini konu alıyor. Jim adında bir adam, yirmi sekiz gün komada kaldıktan sonra uyandığında, dünyayı tamamen terk edilmiş bulur. Ancak, bu sessizliğin ardında ölümcül bir tehlike gizlidir. Virüse yakalanan insanlar acımasızca saldıran öfkeli yaratıklara dönüşmüştür. Film, Kim'in hayatta kalma mücadelesini ve hayatta kalabilen birkaç kişiyle birlikte güvenli bir yer bulma çabasını anlatıyor. Boş sokaklar, yıkılmış şehirler ve her an ortaya çıkabilecek tehlikeler. twenty eight Days Later, atmosferiyle izleyiciyi baştan sona gerilim içinde tutuyor. Film sadece korkunç bir virüs salgını üzerinden ilerlemiyor. Aynı zamanda insanlığın yok oluşun eşiğinde nasıl değiştiğini ve karanlık yanlarını keşfediyor. Jim ve diğer karakterlerin hayatta kalmak için yaptıkları seçimler, sizi insan doğasının en uç noktalarına götürürken, her adımda yeni bir bilinmeze sürükleneceksiniz. Kıyamet sonrası Amerika'da geçen Zombieland, zombi istilasında hayatta kalmaya çalışan bir grup insanın komik ve macera dolu hikayesini anlatıyor. Columbus, kurallarına sıkı sıkıya bağlı genç bir adam olarak, zombi dolu dünyada hayatta kalmayı başarmıştır. Yolculuğu sırasında, kuralları hiçe sayan Tallahassee, zeki ve kurnaz Wichita ve onun küçük kız kardeşi Little Rock ile yolları kesişir. Birlikte, zombilerden kaçarken kendi aralarındaki komik ve gerilim dolu anlar yaşanır. Zombilerle dolu bir dünya korkutucu olabilir. Ama Zombieland bunu eğlenceli bir hale getiriyor. Hem aksiyon dolu zombi saldırıları hem de karakterler arasındaki komik diyaloglar, filmi farklı kılıyor. Zombi kıyametinde hayatta kalmanın tuhaf ama etkili yöntemlerini keşfederken, karakterlerin kendi zayıflıkları ve güçlü yönleri de ön plana çıkıyor. Unutulmaz mizahı ve sıra dışı aksiyon sahneleriyle, Zombieland zombi temalı filmlere yeni bir soluk getiriyor.
World War Z, tüm dünyayı kasıp kavuran bir zombi salgınına karşı insanlığın umutsuz mücadelesini anlatan, yüksek tempolu bir gerilim filmi. Eski Birleşmiş Milletler çalışanı Gary Lane, salgının kaynağını bulmak ve küresel çapta yayılan bu ölümcül virüsü durdurmak için tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Zamanla yarışan Gary, dünyanın farklı noktalarındaki kriz bölgelerine giderek salgının kökenine dair ipuçları ararken, her adımda zombiler tarafından kuşatılan kaotik bir dünyayla yüzleşir. Bu film, sadece zombi saldırılarını değil, aynı zamanda insanlığın hayatta kalma içgüdüsünü ve dayanışmasını da ön plana çıkarıyor. Hızla yayılan bir salgın karşısında, hükümetlerin çöküşü ve toplumun çözülmesi gibi unsurları gözler önüne seren World War Z, izleyiciyi her an diken üstünde tutan aksiyon dolu sahneleriyle öne çıkıyor. Kıyamet atmosferi ve küresel gerilim unsurlarıyla izleyiciyi koltuğa bağlayan bu filmde, her an yeni bir tehlike ve sürpriz sizi bekliyor. Dawn of the Dead, ani bir zombi salgını sonrası toplumun çöküşünü ve bir grup hayatta kalan insanın bir alışveriş merkezine sığınarak yaşam mücadelesini konu alıyor. Ana karakterler, zombiler tarafından kuşatılan bu devasa mekanda birbirlerine güvenmek zorunda kalırken, dış dünyadaki kaos içerideki gerilimi de artırır. Alışveriş merkezindeki bu kapana kısılmış grup, sadece zombilere karşı değil, aynı zamanda umutsuzluğa, korkuya ve kendi içlerindeki çatışmalara karşı da savaşmak zorundadır. Film, gerilim dolu sahneleri ve insan doğasının karanlık yanlarını ön plana çıkaran anlatımıyla dikkat çekiyor. Dawn of the Dead, izleyiciyi hem zombi istilasının dehşetiyle hem de insanlığın hayatta kalma güdüsüyle baş başa bırakıyor. Sürükleyici aksiyonu, hızlı tempolu sahneleri ve karakterler arası gerilimli dinamikleriyle, film izleyiciyi her an yeni bir tehlikenin beklediği bu kıyamet dünyasına çekiyor. Rec, Madrid'de bir apartman binasında geçen korkunç bir olayın, bir televizyon ekibinin gözünden anlatıldığı found footage türünde bir korku filmidir. Film, genç bir muhabir ve kameramanın, itfaiye ekiplerinin bir gece rutinini çekmek üzere girdikleri binada karşılaştıkları dehşet verici olayları kayıt altına almasını konu alır. Apartmanda, virüs tarafından enfekte olmuş insanların giderek daha vahşi ve ölümcül hale geldiği bir karanlık içinde kalırlar. Rec, gerçekçi kamerası ve hızlı tempolu aksiyonuyla izleyiciyi son derece gerilim dolu bir deneyime sürüklüyor. Film, izleyicilere hem korku hem de merak dolu anlar yaşatarak, sıkı sıkıya bağlı bir grup karakterin, kapalı bir alanda hayatta kalma mücadelesine odaklanıyor. Gözlemlerini doğrudan kameradan izlemek, bu dehşet verici olayları daha da yoğun ve kişisel hale getiriyor. Bu film, korku sinemasının en etkileyici örneklerinden biri olarak, her sahnede adrenalini yüksek tutuyor.
I Am Legend, kıyamet sonrası bir dünyada geçen ve insanlığın son hayatta kalan bireylerinden biri olan Doktor Robert Neville'in hikayesini anlatıyor. Neville, New York'ta yalnız başına yaşamaktadır ve kendisiyle birlikte hayatta kalan tek kişi olduğuna inanmaktadır. Ancak, şehirdeki diğer insanları etkileyen ölümcül bir virüs, onları insan benzeri yaratıklara dönüştürmüştür. Neville, hem bu yaratıklarla hem de kendi yalnızlığıyla savaşırken, bir tedavi bulmak ve insanlığı yeniden kurtarmak için çabalıyor. Film, Neville'in yalnızlıkla mücadelesini ve hayatta kalma mücadelesini derinlemesine keşfederken, izleyicilere hem duygusal hem de gerilim dolu bir deneyim sunuyor. I Am Legend, etkileyici performansları ve kasvetli atmosferiyle dikkat çekiyor. Virüsün neden olduğu trajedi ve Neville'in insanlığın son umudu olma çabası, izleyiciyi hem düşündüren hem de gerilim içinde tutan bir hikaye sunuyor. Karanlık bir dünyada umut arayışının öyküsü, filmi hem etkileyici hem de unutulmaz kılıyor. Warm Bodies, zombi temasına yenilikçi bir romantik komedi bakış açısı getiriyor. Film, hafızasını yitirmiş bir zombi olan R'nin, bir gün genç bir kadın olan Yuli ile tanışmasıyla hayatının değişmesini anlatıyor. R, Yuli'ye karşı bir bağ hissetmeye başlar ve onunla olan ilişkisinin hem kendi insanlığını hem de zombi dünyasını etkileyebileceğini keşfeder. Yuli ile geçirdiği zaman, R'nin içindeki iyiliği yeniden uyandırır ve ikisinin arasında beklenmedik bir aşk filizlenir. Bu film, zombi temasını aşka ve kişisel dönüşüme dair bir hikayeyle harmanlayarak, hem eğlenceli hem de duygusal bir deneyim sunuyor. Warm Bodies, tipik zombi hikayelerinin ötesine geçerken, izleyicilere hem kahkaha hem de romantizm dolu anlar vaat ediyor. R ve Julie'nin ilişkisi, hem zombi dünyasında hem de insani duyguların sınırlarında bir yolculuk yaparak, bu türde alışılmadık bir bakış açısı getiriyor. Planet Terror, Robert Rodriguez'in yönettiği, zombi ve korku unsurlarını bol miktarda aksiyon ve mizahla harmanlayan bir film. Film, bir kimyasal sızıntı sonucunda zombilere dönüşen insanlarla dolu bir dünyada geçiyor. Ana karakterler, terörize olmuş bir kasabada hayatta kalma mücadelesi verirken, hem zombilere hem de diğer tehlikeli yaratıklara karşı savaşmak zorundadır. Filmde, bir grup cesur karakterin, yaşamlarını ve insanlık onurlarını korumak için verdikleri çaba ön plandadır. Planet Terror, özellikle absürt ve eğlenceli anlatımıyla dikkat çekiyor. Rodriguez'in tarzı, bol miktarda kan, komik karakterler ve aksiyon dolu sahnelerle birleşerek, zombili korku filmlerine farklı bir soluk getiriyor. Klasik korku ve aksiyon unsurlarını eğlenceli bir şekilde bir araya getiren film, izleyiciyi hem güldüren hem de aksiyona doyuran bir deneyim sunuyor. Kötü durumların ve tehlikelerin içinde, kahramanların cesaretleri ve iradeleri ön planda, film adeta bir zombi kar. Dead Snow, Norveç yapımı bir zombi korku komedisi olup, karla kaplı bir dağ evinde geçen bir grup arkadaşın hikayesini anlatır. Bir grup üniversite öğrencisi, tatil yapmak üzere bir dağ evine gider. Ancak eğlenceli tatilleri kısa sürede kabusa dönüşür. Kötü niyetli Nazi zombileri, gömüldükleri yerden dirilerek grup arkadaşlarına saldırır. Bu beklenmedik zombi istilası, hem korku hem de komedi unsurlarıyla dolu, kanlı ve eğlenceli bir mücadeleye yol açar. Dead Snow, klasik zombi korku öğelerini Norveç kültürü ve kara mizahıyla birleştirerek, türün sınırlarını zorlayan bir yapım sunuyor. Filmin bol miktarda aksiyon, kan ve komedi içeren sahneleri, zombi temasını eğlenceli bir şekilde yeniden ele alıyor. Karla kaplı bir dağ evi ortamında geçen bu zombi filmi, hem gerilim hem de güldürü öğeleriyle izleyicilere farklı bir korku deneyimi sunuyor. Resident Evil, Capcom'un popüler video oyun serisinden uyarlanan, Paul Anderson'un yönettiği bir zombi aksiyon filmi. Film, büyük bir biyoteknoloji şirketi olan Umbrella Corporation yeraltında, gizli bir laboratuvarında başlayan bir zombi salgınının etrafında şekillenir. Baş karakter Alice, bu laboratuvarın güvenliğini sağlamakla görevli bir güvenlik görevlisidir. Laboratuvarın kontrolünü kaybetmesiyle birlikte, serbest kalan zombiler ve mutasyonlar, tüm dünyayı tehdit eder. Alice, hem kendi hayatını hem de insanlığın geri kalanını kurtarmak için tehlikeli bir mücadeleye girişir. Resident Evil, aksiyon dolu sahneleri ve etkileyici görsel efektleriyle dikkat çekiyor. Film, video oyunlarının dinamiklerini ve karakterlerini ekrana taşıyarak, izleyicilere yüksek tempolu ve gerilim dolu bir deneyim sunuyor. Zombi kıyametinin ortasında, Alice'in hayatta kalma çabaları ve Umbrella Corporation karanlık sırları, filmi hem aksiyon hem de korku unsurlarıyla dolu bir macera haline getiriyor. Cargo, Avustralya yapımı bir zombi dram filmi olup, kıyamet sonrası bir dünyada geçen dokunaklı bir hikaye sunar. Film, bir zombi salgını sonrası, her şeyin çöküşe geçtiği bir dünyada, babalık ve hayatta kalma mücadelesini merkezine alır. Baş karakter Andy, karısıyla birlikte genç kızını korumak için çabalar. Ancak bir gün zombi enfeksiyonu kapar. Kendi zombiye dönüşmeden önce, Andy'nin tek amacı, kızını güvenli bir yere ulaştırmak ve hayatta kalan son insanlara ulaşabilmektir. Cargo, klasik zombi korku öğelerini, duygusal derinlik ve karakter odaklı bir anlatımla birleştiriyor. Film, izleyicilere sadece bir hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda bir ailenin umut ve sevgi dolu yolculuğunu da sunuyor. Andy'nin, kızı için gösterdiği özveri ve çabalar, filmi hem etkileyici hem de düşündürücü kılıyor. Cargo, zombi türünü bir dramatik ve insani perspektif ile ele alarak, izleyicilere hem gerilim hem de duygusal anlar sunuyor. Pontypool, Kanada yapımı bir zombi gerilim filmi olup, oldukça özgün bir yaklaşım sergiler. Film, bir radyo spikeri olan Grant Mazzy'nin, küçük bir kasabada görev yaptığı radyo istasyonunda geçiyor. Bir gün, kasabada garip ve şiddet içeren olaylar meydana gelmeye başlar ve bu olayların bir tür psikolojik enfeksiyon yoluyla yayıldığı anlaşılır. Mazzy ve ekibi, dinleyicilerinden gelen korkunç ve kafa karıştırıcı raporlarla, kasabayı saran bu garip virüsün doğasını anlamaya çalışırken, kendilerini tehlike içinde bulurlar. Pontypool, zombi ve enfeksiyon türlerini radyo yayını ve iletişim üzerinden işleyerek korku ve gerilimi yaratır. Film, izleyicileri hem psikolojik hem de fiziksel olarak sarsan bir deneyim sunar. Zombi temasını sıradışı bir bakış açısıyla ele alan film, medyanın ve iletişimin korku üzerindeki etkilerini derinlemesine keşfeder. Bu taze ve düşündürücü yaklaşım, izleyicilere hem gerilim hem de merak dolu anlar yaşatarak, klasik zombi korku unsurlarına farklı bir soluk getirir. The Cured, zombi ve psikolojik dram unsurlarını birleştiren etkileyici bir yapım. Film, bir zombi salgınının sona ermesinin ardından, zombilere dönüşen ve şimdi iyileşmiş olan insanların topluma yeniden entegre edilmesini konu alır. Ancak, iyileşen bu bireyler, hem toplumsal dışlanma hem de kendi içsel çatışmalarıyla mücadele ederler. Film, bu bireylerin, eski zombilik halleriyle ve salgının yarattığı travmalarla nasıl başa çıktıklarını araştırır. The Cured, iyileşme süresindeki zombi temalı karakterlerin psikolojik ve toplumsal zorluklarına odaklanarak, türüne yeni bir bakış açısı getirir. Film, iyileşenlerin topluma uyum sağlama çabası ve toplumsal önyargılarla yüzleşmeleri üzerine derinlemesine bir inceleme sunar. Gerilim ve dram ögeleriyle desteklenen hikaye, hem zombi türünü hem de toplumsal temaları düşündürücü bir şekilde ele alarak izleyicilere etkileyici ve duygusal bir deneyim sunar. Little Monsters, zombi komedi türündeki bir film olup, hem eğlenceli hem de kalpten bir hikaye sunar. Film, bir grup çocuk ve onların öğretmeninin, bir okul gezisi sırasında bir zombi salgınıyla karşı karşıya kalmasını konu alır. Baş karakter, çocukları korumak için elinden geleni yapan bir öğretmen olan Miss Caroline, aynı zamanda kendini bir kasvetli ünlü müzisyenle de tanıştırır. Zombi saldırısı, hem çocukları hem de yetişkinleri büyük bir kaosa sürüklerken, Miss Caroline ve müzisyen, bu durumla başa çıkmak zorundadır. Little Monsters, zombi korkusu ile komediyi bir araya getirerek, hem eğlenceli hem de hareketli bir deneyim sunar. Film, zombi saldırılarına rağmen, umut ve dayanışma temalarını öne çıkarırken, komik ve dokunaklı anlarla izleyicilere farklı bir bakış açısı getirir.
Eğlenceli karakterler, renkli mizah anlayışı ve zombi aksiyonu, filmi hem gülünç hem de duygusal açıdan zengin bir yapım haline getirir. Ravenous, Fransız yapımı bir korku filmi olup, zombi temasını ormanlık bir alanda geçen korkutucu bir hikaye ile işler. Film, ormanın derinliklerinde yaşayan bir grup insanın, ölümcül bir enfeksiyonun yayılmasıyla karşı karşıya kalmasını anlatır. Bu enfeksiyon, insanları korkunç zombilere dönüştürür ve hayatta kalanlar, hem bu yaratıklardan kaçmak hem de enfeksiyonun yayılmasını durdurmak için mücadele ederler. Film, izleyicilere hem gerilim hem de karanlık atmosferiyle unutulmaz bir deneyim sunar. Ravenous, zombi korkusunu doğa ve izolasyon temalarıyla harmanlayarak gerilim dolu bir atmosfer yaratır. Ormanlık alanın karanlığı ve izole ortamı, filmin korku unsurunu daha da güçlendirir. Film, hayatta kalma mücadelesi ve enfekte olmuş yaratıklarla karşılaşmanın yarattığı gerilimi derinlemesine işleyerek, zombi türüne özgün bir katkı sağlar. İzleyicilere hem korku hem de gerilim dolu anlar yaşatarak, türün sınırlarını zorlayan bir yapım sunar. Peninsula, iki bin on altı yapımı Train to Busan filminin devamı niteliğindedir ve Güney Kore'nin zombi kıyameti sonrası yaşananları ele alır. Film, zombi salgınının ülkenin büyük bir kısmını etkisi altına aldığı bir dünyada geçer ve hayatta kalanların, karantinaya alınmış bölgelerden kaçmaya çalışmalarını konu alır. Baş karakter, eski bir askerdir ve bu tehlikeli yolculuk sırasında hayatta kalma mücadelesi verirken, hem eski dostlarıyla hem de tehlikeli yeni düşmanlarla karşılaşır. Peninsula, aksiyon ve gerilim dolu sahneleriyle dikkat çekerken, geniş bir ölçekli kıyamet senaryosunu daha da derinleştirir. Zombi istilasının yayılmasının ardından, hayatta kalanların mücadele ettiği yeni tehlikeler ve dramatik olaylar, izleyicilere yüksek tempolu bir deneyim sunar. Film, Train to Busan'ın evreninde geçen yeni bir hikaye sunarak, hem aksiyon hem de dramatik unsurları harmanlayan etkileyici bir devam yapımı olarak öne çıkar. Zombie for Sale, Güney Kore yapımı bir zombi komedisi olup, hem korku hem de mizah ögelerini eğlenceli bir şekilde harmanlar. Film, bir ailenin, tesadüfen zombi virüsünü ele geçirmesiyle başlayan garip olayları konu alır. Aile, bu zombi virüsünü karaborsada satmaya karar verir. Ancak işin içine girdikçe, karşılaştıkları zombi ve diğer sorunlarla başa çıkmak zorunda kalırlar. Bu süreçte, hem aile içindeki ilişkiler, hem de zombi dünyasıyla ilgili komik ve karmaşık durumlar ortaya çıkar. Zombie for Sale, zombi korku unsurlarını esprili bir bakış açısıyla sunarak, izleyicilere hem güldüren hem de düşündüren bir deneyim sunar. Film, mizahi bir yaklaşımla, zombi temasını sosyal ve kültürel eleştirilerle birleştirir. Aile üyelerinin zombi virüsünün yol açtığı kaosla baş etme çabaları ve ortaya çıkan komik durumlar, filmi zombi türüne eğlenceli bir katkı yapar. Hem komedi hem de gerilim unsurlarıyla, izleyicilere keyifli ve dinamik bir film deneyimi sunar.